Şimdi geldik, önce mücadeleyi anlatacağım sizlere. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi sabah saat on buçuk civarları işte komisyon toplantısı var. İçişleri Bakanı'nın e, bakanlığı var. İşte bakan oraya gidecek, milletvekilleri orada, karşılıklı sorular, e, konuşmalar vesaire. E, protesto edileceği belliydi. Ve işte daha bakan gelmeden önce komisyon başkanıyla birlikte bakan göründü. Bir anda C H P'liler, iri olanlar öne çıktılar. Bir anda etten duvar ördüler. Yani barikatı etten barikatı kurdular. Ve diğer taraftan da bakın futbol veya bir spor müsabakası gibi izleyeceksiniz aslında bunu. Ve işte o şekilde geldiler barikatı aşmak için yüklenmeye başladılar. Bir taraftan yüklenirken defans yapanlar da onları mücadele ediyordu içeri sokmamak için. Bakan bir ara sinirlendi, şöyle bir tokat attı kameraya. Sonrasında ne mi oldu? İttire kaktıra komisyonun yapıldığı salona girdiler.
Adres Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu koridoru. Kapıyı tutan isim C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer ve beraberindekiler. Komisyon salonuna girmek isteyen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın arkasındaysa Bakan Yardımcısı Bülent Turan ve polisler. Kayyum atanan Esenyurt Belediye binasına alınmayan C H P'liler yaşananları aktarmak üzere koridorda karşıladı İçişleri Bakanı'nı. C H P'liler elini uzattı, havada kaldı. Bakan Yerlikaya ve beraberindekilerin kapıya yönelmesiyle arbede çıktı. Çığlıklar ve itişmeler beraberinde yansıdı görüntülere. Komisyon kapısında etten duvar ördü C H P'liler. Bakan Yerlikaya ve heyeti adeta bir çevik kuvvet edasıyla yararak ilerledi kalabalığı. O anlarda tansiyon iyiden iyiye yükselince Bakan Yerlikaya elini havaya kaldırdı. Gördüğü ilk kamerayı böyle tokatladı. Kamera olduğu yerde tur attı. Bakan Yerlikaya C H P'li vekillere aşarak komisyon salonuna girdi. Türkiye ilk kez meclis içerisinde kamera tokatlayan bakana da tanıklık etmiş oldu.
<laughs> En farklı görüntü de. Ya tebessüm ettiğime bakmayın. Yani alışırız biz bu görüntülere. Nasıl anlatacağım bunu? Ha, bu çok kötü. Herkes öyle. Çok kötüydü. Mecliste yine istenmeyen görüntüler vardı. Meclis şöyleydi, böyleydi. Milletvekilleri şöyle yapmıştı, böyle. Öyle mi anlatacağım? Ya anlatmıyorum. Ya arbede kötü bir şey. Evet, olmamasını istiyorum. Ama artık biraz da böyle eğlenerek anlatmak gerekiyor. Çünkü yaşanan Türkiye bu. Bu şekilde bir ülkeyiz. Ya bu ülkede Kürsüde adam konuşurken Allah rahmet eylesin Saadet Partisi milletvekili oh ne olmuş diyen insanlar vardı ya. Oh ne olmuş diyen o sesi yükselten kadın milletvekilleri vardı iktidar partisinin içerisinde. Allah rahmet eylesin o adamcağız öldü gitti o vekil. Ne bileyim kürsüde konuşurken gelen kasını kullanan, beyni kasında olan tipler var bu e, mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Allah'tan burada kafa göz filan yarılmadı ve etten bir duvar örüldü. Bir protesto şekliydi aslında. Peki gel o protesto habere gitmeden önce onu git kıyaslamaya getirir misin? Bak. Bakan da bunu e, tattı ya. İşte önemli olan belki de bu. Ha, bu arbedeleri şey yapmıyorum zaten. Katılmıyorum böyle şeylere. Ama tasvip de etmem mümkün değil. Ama yaşaması önemli. Bir barikatı aşmak veya kurulan bir barikatı aşmak o kadar önemli ki veya o kırılan barikatı, kurulan barikatı ezmek o kadar önemli ki. Çünkü engelleme demek o. Çünkü o yürüyememek demek. Hayatın kısıtlanması demek. Özgürlüğün daraltılması demek. Bak şimdi etten duvar vardı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ama Esenyurt'ta böyle bir bariyer vardı Sayın Bakan. Bu bariyer hiçbir zaman asılmadı. Zaten kayyum tepkisi de o yüzden yapıldı. Ee, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya çift bariyer, önünde de polisler. Çift bariyer, önünde de polisler. Bu şekilde içeri e, sokulmadılar. Şimdi ne düşünüyorsunuz İçişleri Bakanı Ali Bey? Önünüze bir engel konulduğunda, önünüze özgürlüğünüzü kısıtlayan bir yapı geldiğinde bu demir bariyer de olabilir, insan vücudu da olabilir. Ne düşünüyorsunuz? Onu kırmak istiyorsunuz değil mi? Ezmek istiyorsunuz, aşmak istiyorsunuz. İnsanlık dürtüsü çünkü bu. İnsan özgürlüğünün kısıtlanmasını, hele ki adalet adı altında, adalet kisvesiyle veya kılıfıyla kısıtlanmasını hiç istemez.